Bilkent Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi. Bilkent Teknoloji Transfer Ofisi, Bilkent Üniversitesi mensuplarının ulusal ve uluslararası proje destek mekanizmalarından daha etkin faydalanabilmesi, üniversite sanayi işbirliğinin artırılması, yürütülen araştırmalar sonucunda ortaya çıkan fikir, buluş, yenilik, katma değeri yüksek bilgiyle teknolojinin korunmasını sağlamayı ve toplum hizmetine sunulmasına aracılık etmeyi amaçlıyor. Bilkent Teknoloji Transfer Ofisi'nin başlıca hedefleri şunlardır. Paydaşlarının ulusal ve uluslararası fonlardan yararlanmasına destek olmak, bu konuda etkin stratejiler ve yöntemler kullanarak nitelikli Ar-Ge projeleri üretilmesine, ülke ekonomisine katkı yapılmasına yardımcı olmak, etkin bir üniversite sanayi işbirliği platformu kurarak araştırmacılarla iş dünyasını bir araya getirmek ve karşılıklı kazan-kazan ilkesi doğrultusunda problemlerin çözümünde ve inovasyonu yüksek projelerde koordinasyonu sağlamak, iş dünyasının üniversiteye açılan kapısı olmak, sanayileşme potansiyeli yüksek teknolojilerin üniversitede geliştirilmesine katkıda bulunmak, üniversite bünyesindeki fikri sınai mülkiyet hakları, buluş, patent, faydalı model, telif ve benzeri lisanslama, ticarileşme çalışmalarına destek olmak, üniversite bünyesinde katma değeri yüksek bilgi ve teknolojinin geliştirilmesini desteklemek ve geliştirilen teknolojinin toplum yararına sunulmasını sağlamak, yenilik ve girişimciliği desteklemek, akademisyen, araştırmacı, öğrenci ve mezunlarının kendi girişimlerini başlatabilmesini ve şirketleşmesi için gerekli bilgilendirme ve yönlendirmeleri yapmak ve bu amaçla sinerji yaratan işbirlikleri oluşturmak. Bilkent Teknoloji Transfer Ofisi, bir fikrin başarılı yaşam döngüsünün her aşamasında paydaşlarının yanında yer almayı amaçlamaktadır. Bu sürecin aşamaları şöyledir. Fikir. Fikrin projelendirilmesi. Proje için fon bulunması. Üniversite sanayi işbirliği. Projenin gerçekleştirilmesi. Fikri sınai mülkiyet hakları yönetimi. Lisanslama. Girişimcilik ve şirketleşme. Ürün ve hizmet. Bilkent Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi.